Merhaba arkadaşlar. Ee, C Sharp dersleri eğitim serisi dördüncü videosunda sizlerleyim. Bu videomuzda Console Application'da temel input output işlemlerine bakacağız. Ee, temel input output için e, output için console write ve writeline e, metotlarını kullanacağız arkadaşlar. Console sınıfı altındaki write ve writeline metodu console nokta write veya console nokta writeline olarak kullanılır. Hemen göstereyim. Console nokta write veya console nokta writeline şu şekilde arkadaşlar. Ee, console nokta write'ın altında on sekiz adet overload'u vardır. Yani kullanım şekli diyebiliriz. Burada bool value değer girilebilirmiş. Char value, char buffer, double value, decimal value, integer long diye toplam on sekiz adet şey var. E, overload var. Console write'ın da yine aynı şekilde. E, bunların tek farkı arkadaşlar, e, console write'ı kullandığımız zaman kullandıktan sonra imleç bir alt satıra inmiyor da o satırın sonunda bekliyor. Ama console writeline kullanırsak imleç bir alt satıra iniyor. Hemen deneyelim arkadaşlar. Önce şunu üste alalım. Şuna biz C Sharp kodlama, şuna da diyelim. Çalıştırdığımız zaman ilk çalıştırma olduğu için biraz geç gelmesi normal. Ha, pardon. Şuraya bir de console nokta readline koyacağız. Tamam. C Sharp kodlamadan sonra imleç bir alt satıra indi. Ama console write'dan sonra imleç, yani as'tan sonra imleç as'ın sonunda durdu. Ee, aralarındaki tek fark bu arkadaşlar. Buraya herhangi bir şekilde integer sayı bir, sayı iki tanımlayıp on ikiye on dört veya yirmi dokuz değil fark etmez. Bir tane şey tanımlayalım hatta, integer toplam olsun. Onda sıfır değerini verelim. Toplam eşittir sayı bir artı sayı iki diyerekten şuraya toplam diye yazdırabiliriz. Gördüğünüz gibi toplam yazdı. Veya şunu yorum satırına alıp direkt burada sayı bir artı sayı iki diye de tamamlayabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Bunları formatlı halde de yazdırabiliriz arkadaşlar. Yani formatlı derken ne demek istedim? Onları şöyle göstereyim sizlere.
Console writeline yazdık. Tırnak içinde birinci sayı iki nokta şu şekilde yazıyoruz. sıfır. İkinci sayı, onu da şu şekilde bir yazalım. Tamam. Ve bu sayıların toplamı iki yapalım. Şurada virgül koyuyoruz. Bizde bu sıfırıncı sıfır yazdığımız şeye, e, yere gelecek değeri istiyor. Biz ona sayı bir diyelim. Sonra ikinciye gelecek, yani bir yazdığımız yere gelecek değeri istiyor. Sayı iki. Son olarak da iki yazdığımız yere gelecek değeri istiyor. Biz de buna sayı bir artı sayı iki diyelim. Çalıştırdığım zaman çıktığımız şu şekilde olacaktır. Birinci sayı on iki, ikinci sayı yirmi dokuz ve bu sayılar toplamı kırk bir. Hatta bir de şuraya bir koyalım. Bu şekilde arkadaşlar. Biraz takıntılıyım o konularda. Formatlı kullanım bu şekilde. Bir de para birimi veya onun kuvveti şeklinde yazmak istiyorsak arkadaşlar, onun içinde de e, formatlar mevcut. Şunu yorum satırını aldığımız zaman bir tane daha console writeline. Bu arada iki bin on ikiden sonraki sürümlerde olması lazım Visual Studio'nun. C W yaptı, yapıp şurada yazıyor hatta Tab twice to insert the C W snip. İki defa tab yaptığımız zaman console writeline otomatik olarak ekleniyor arkadaşlar. Ee, bu şekilde. Ee, bir de buraya para birimini kullanmak istiyorsak eğer şunu yapmamız gerekiyor. Şöyle sıfır iki nokta C dört. Bu C currency, yani para birimi demek. Currency'yi örnek göster gösteriyorduk. Şu şekilde sıfıra iki nokta C dört diyelim biz. Şu şekilde C dört virgül bin dediğimiz zaman arkadaşlar şu şekilde bin T L gibi şekilde gözükecektir. Ee, bunu C dört değil de C üç yaptığımız zaman da şurayı da e, bin iki yüz yapalım. bin iki yüz ya da küsuratı da olsun. elli sekiz altmış dokuz olsun. Şu üç virgülden sonraki bizim alacağımız hane sayısı arkadaşlar. Basamak sayısı diyelim daha doğrusu. iki yaparsak da şu şekilde iki basamak alıyor. Formatlara örnek vermek olur, verecek olursa arkadaşlar, ben şuraya yazayım. Hepsini işleyemeyeceğim uzun uzun.
sıfır iki nokta D. Bu desimal sayılar için. Yine aynı şekilde sıfır iki nokta E var. Bu da sayıları onun kuvvet şeklinde yazmak için arkadaşlar. Daha sonra N var, E var, F var, G var. E exponential olarak geçiyor. Yani exponential diye yazılıyor. Daha sonra buradaki D ve E yerlerine arkadaşlar F, G, N ve X de koyabiliriz. F'nin açılımı fixed point, yani virgülden sonraki basamağı ayarlıyor. G general, sayıyı uygun formatta yazıyor. N number, sayıyı binlik formatta yazar. X de hexadesimal, sayıyı on altılı sayı sisteminde yazar. İsterseniz e, hexadesimal'e bir örnek verelim. Şurayı X yapalım. Şuradaki ikiyi de silelim. E, F değerine baktığımız zaman tabii ki F diye yazmayacağız direkt. on beş yazarsak bize karşılığında F değerini döndürecektir. Çünkü hexadesimalde on beş değeri F'e karşılık gelir. Ee, şunu on yaparsak bize A değerini döndürecektir. Bu şekilde. Ee, daha sonra arkadaşlar e, kurtarma karakteri diye geçen karakterler var birkaç tane. Onları da göstermek istiyorum. O da şu şekilde. Diyelim ki şuraya e, C Sharp kodlama videomuzu beğendiyseniz abone olunuz diyelim. Bu şekilde şurada ters slash n karakterini koyarsak eğer abone olunuzdan önce diğer satıra inecektir. Bir de diğer kullanım yöntemi de ters slash t. Bu da abone olunuzdan önce bir aşağı indirecek ve T, T karakteri de bir tab kadar boşluk bırakacak şu şekilde. Bir de beep sesi var. Yani bu uyarı sesi verdirme var arkadaşlar. O da A harfi, yani A karakteri şu şekilde uyarı veriyor. Ses geldi mi bilmiyorum ama uyarı verdi. Bir de başka bunlar sık kullanılanlar. Bir de eğer burada yani şu console write'daki cümlemizin içinde slash karakterini kullanmak istiyorsak gördüğünüz gibi tek slash koyarsak hata veriyor. Bunun yerine çift e, ters slash, ters slash kullanıyoruz. O da şu şekilde slash koymamıza yarıyor. Yine aynı şekilde Şunu koyarsak da hata veriyor. Gördüğünüz üzere. Onu kullanmak için de, onu çıkarmak için de şu şekilde ters slash tırnak işareti koyuyoruz. Gördüğünüz gibi. Ee, arkadaşlar şimdi output işlemlerini yaptım. Şimdi input işlemlerini göstereceğim. Yani kullanıcıdan bir sayı alma veya herhangi bir değer almayı göstereceğim. Bunun için de console nokta readline veya console read, console nokta readkey ve console nokta readline metotlarını kullanıyoruz. <clears throat> E, console readline'dan başlamak istiyorum ben. Bu metot enter, e, enter tuşuna basılmasını bekler arkadaşlar. Yani şöyle bir şey yapalım. Şunu da yoruma alalım. Diyelim ki string ad soyad diyelim. Ya da direkt ad diyelim. Yani adınız diyelim. Tamam. Adınız eşittir diyelim console nokta readline. Yaptığımız zaman bir de şuraya e, console writeline adınız diyelim. Hatta adınız, tamam. Çalıştıralım. Şu an bize bir değer istiyor arkadaşlar. Adımız Serdar diyelim. Enter'a basarsak işleme devam ediyor. Ama Enter'a basmazsak olduğu gibi bekliyor. Console readline'ın özelliği bu. Eğer ki string tipine değil de integer veri tipinde bir değişken almak istiyorsak sayı bir diye buraya sayı bir yazarsak gördüğünüz gibi hata verecektir. Çünkü konsol bize geriye string değeri döndürüyor. Cannot implicitly convert type string to integer diye hata veriyor arkadaşlar. Bunun için de console readline yazmadan önce convert nokta to int otuz iki diye tür dönüşüm yapmamız lazım. Bunu ileriki videoda anlatacağım arkadaşlar. Buraya da sayı bir yazarsak girdiğimiz sayıyı ekrana yazdıracaktır. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Bu şekilde. Yine integer tipi değil de date time alırsak yine convert nokta to date time diye çevirmemiz gerekecek. Veya double, double olabilir, decimal olabilir, her herhangi bir şey olabilir. İkinci metodumuz olan readkey metodu işte arkadaşlar. Şunları bir silelim. Şunu anlattık. İkinci metodumuz da readkey olsun. Readkey metodu da konsoldan sadece bir tane karakter alır.
Bu geriye döndürdüğü değer console readline geriye string değer döndürüyordu. Bu ise console key info tipinde veri döndürür arkadaşlar. Bir değer döndürür. Yani girdiğimiz karakterin hangi tuşa basıldığını bu şekilde öğrenebiliriz. Console readkey yaparak. Bir örnek yapalım arkadaşlar. Console key info basılan tuş eşittir diyeceğiz. Console nokta readkey basılan tuşu konsoldan oku dedik. Bunu da ekrana yazdıralım. Console writeline basılan tuş iki nokta formatla yazdıralım. sıfır tırnağı kapatalım. Virgül. Bu da info değil de basılan tuş nokta key diyeceğiz. Key yazdık. Şimdi de arkadaşlar çalıştıralım projemizi. Ben şu anda A tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi A'ya bastım. Basılan tuş A diye bize geri dönüş yaptı. Ee, console read key de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi son metodumuz olan console nokta read'e geldik. Console nokta read de tek karakter döndürür. Enter tuşuna basılmayı bekler. Geriye integer tipinde bir değer döndürür arkadaşlar bu integer tipinde. Basılan tuşun ASCII karakterini geriye döndürüyor bize. Basılan tuşun ASCII karakterini döndürür diyelim. Hemen bunu da bir örneğini yapalım. Integer geriye integer döndüreceği için basılan tuş eşittir console nokta read dedik. E, basılan tuş daha önce kullandığımız için hata verdi. Biz bunu kontrol K C diye yaparak yorum alalım. Daha sonra char tipinde ASCII karakterini alacağız çünkü char tipinde basılan tuş, şunun üsttekinde basılan tuş ASCII diyelim. Basılan tuş eşittir convert nokta to char yapacağız. Convert nokta to char. Bunu da e, şey yapacağız. E, basılan tuş çünkü oradan daha önce almıştık. ASCII nokta virgül. Yine bunu biz ekrana yazdıralım. Console write'dan Basılan tuş pardon sıfır, basılan tuşun virgül basılan tuşun ASCII değeri diyelim biz. bir yapalım, tırnak virgül basılan tuşun ASCII'sini ve basılan tuşun yazdıracağız. Bu şekilde bir çalıştıralım arkadaşlar. Yine A'ya basıyorum. Ee, burada şunu da şunu yer değiştireceğiz. Şuraya da basılan tuş ASCII diyelim. Şimdi F'ye basıyorum. F'ye bastığımız zaman ve Enter'a bastığımız zaman basılan tuş F, basılan tuşun ASCII değeri yüz iki diye bize geri dönüş yapıyor. <clears throat> Arkadaşlar, Console Application'da temel input ve output e, işlemler hakkında anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı ve bize destek olmak için de videomuza like atmayı unutmayınız. Hepinize teşekkür ederim. İyi günler.